Babama selam, gelinlere, herkese.
Ben geldim değil mi o?
Gelinlere ben geldim.
Dur.
Memleketime geldim. Allah'a şükürler olsun.
Durgadun ablam gelmiş benim be. Hoş geldin kız, sen neredesin? Özledik seni biz ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ ol.
Kavga etmiyoruz mu?
Allah razı ol. He?
Kavga etmiyoruz mu Durgadun abla şeyden?
Kavga hiç yok.
Hayır.
Bir arada kavga etmek gelir ben sana.
He? Tamam.
Bir arada kavga etmek gelir.
Kavga etmeye gelirsen bayağı.
Gel.
Ah benim ablacığım, özledik seni biz ya. Sen Nazif abla gelmiş. Nazif abla geldi.
Neyse abla gitti arabayı bastı.
Ne?
Kornayı bastı.
Vallahi uçtu uçtu gördüm.
Görmüyor musun? Onlar durmuyorlar.
Ha dur benim.
Perşembeler korkuyorlar. Ben korktum işte.
Ha o, o senden dura epey dura burada o.
Duracak benden gidecek o da.
He?
Arabadan gideceğiz sana.
Ay çok güzel çok güzel.
Hadi duracağız. Ta yeni geldik ki bakayım oğlum.
Öpüyorum elleriden.
Hadi Allah razı olsun.
Kendi bak, görüşmek üzere.
Bak bu benden sana.
Aa kız ablacığım hiç.
Abama selam söyle.
Aleyküm selam.
Benden. <laughs> Hadi bakalım.
Teşekkür ederim benim Durgun ablacığım.
Görüşürüz. Oldu mu? Evden, evden şey götürürüz.
Görüşmek üzere.
Ben bir gün geliriz oldu.
Be, geliriz görüşürüz, çok işimiz var.
Görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.
Tabullardır. Oldu mu? Hadi anneye selam söyle.
Oldu abla. Çok memnun. Seni aynı gördüğüme sevindim.
Ha, benim güzel gelen bu. Şeyde herkese selam yolla benden selam.
Aleyküm selam abla.
Beni izleyene baksın izleme.
İzleyecekler seni. Tamam tamam ablacığım. Görüşürüz abla.
Hadi görüşürüz.
Hadi temenni kızı.
Hadi bir şey var.
Hadi bakalım görüşürüz. Görüşmek üzere abla. Oo ablalarım gelmiş abla. Hoş geldiniz ablalarım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz? Bizleri böyle mutlu ettiniz ya. O bayağı da araba kalabaymış ya.
Ya araba ya. Hora gelsin hora.
Nereden nereden geliyorsunuz abi?
Biz Gevrek'ten, Münih'ten.
O bayağı içeridesiniz siz.
Ya. <laughs> Bak bu da anam.
<laughs> İyisiniz değil mi? Teyzeciğim.
Efendim.
Uşaya baktı. Ne oldu? Kızdı uşaya herhalde hemen bir anda.
Kızdın mı?
He.
Ben bir yere melek gibiydi ben.
İyi misin? Mele benziyor maşallah teyzeciğim. Allah sağlık versin.
Doğru söylüyorum ben.
Sana da Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun hepinizden.
<laughs> Hadi bak.
Çok memnun oldum sizleri tanıdığıma.
İnşallah şu Münih'ten de kalksa da biz de uçsak Münih'ten.
İnşallah. İnşallah kalka kalka.
Ne zaman kalkacak?
Kalka kalka o.
İnşallah.
<laughs> Görüşmek üzere. Hayırlı yolculuklar.
Hadi sağ olasın.
Kolay gelsin. Güle güle. Evet, annem halı yıkıyor, temizlik yapıyor. Anne! Durgut'un anamız geldi. Durgut'un.
Gözü aydın geldi buradan ana.
Sovol! Durgut'un abam geldi benim.
Gelsin.
Durgut'un abacığım hoş geldi, sefa geldi. Abama göster de abama da ya.
Hayran buraya.
Hayri abla da geliyormuş.
Çekemiyor o.
Hayrış. Ee, Mayıs yirmi üçünde uçağla geliyor. Bakalım o uçağını kimle alacak onu? Hayri abanı. yirmi üç Mayıs'ta geliyor Hayrış. Hayri abacığım. Akçe olsun, ne yapıyor yana?
Halıları yıkıyor.
Ne yapıyor?
Halıları.
Annem halları yıkıyor. Pirinle mi yıkıyor yana? Annem ha de ya. Pirinle yıkıyor anam. Yıkasın bakalım.
Ramazan halı yıkamadık. Tava aldı.
Anam halı hepsi yıkadıyım sen.
Dört beş tava.
Abu bu yeter bunlar be ana.
Kurudu yıkayacaklar.
Kurudukça artık balkonda yok.
İşte ya.
Ah balkona koyma anne artık ona yüzey kirleniyor.
Bilemez suyu sarkınca.
Aa olur mu?
Evet. Arkadaşlar içini soruyorsunuz. Evi içi yalnız kaba sıvada. Ee, evi içi şu anlık olmadı. Alçı olacağı için ee, alçı yapıyoruz içine.
Şap şap.
Onu da artık yaza yapacağız. Şimdi evi dışı tamam. İçi de tamam. Kaba sıvası oldu. Ee, onun üzerine alçı olacak. Benim çatı kapanacak.
Para.
Yani benim daha çok işim var.
Sen para çıkmıştı. Bu zaman gene bu zaman ya.
Hmm. Ee.
Demedim ben.
Ah anacığım benim yıkaya yıkaya. Akça olsun Şavak Hanım.
Tamam benim akşam ben.
Durgun ablamı çağırsa Y K vergi.
Yoruldum ben.
Hatta ona biz Perşembe'ye gitmiştik. Gene gidiyoruz belki Perşembe Nezih Aba'ya. Nezih Aba'ya gittik. O Nezih Aba da geldi.
Satabay, Satabay gel, Satabay.
Kankası. Satamam ekmeğimizi satamam şeye mangal yapacakmış bize.
Bu akşam buraya gelecek herhalde o.
Ha, ay Satabam geldi Satabam. Burada mı Satabam şimdi?
Babanın geldiler.
Yok gitti evine mi gittik acaba?
Bir amca yatacak.
Ha. Bize mangal yapacakmış. Dükkan varmış evin altında mangal yemek gideceğiz. Kasap varmış herhalde. Öyle dedi, demediler mi? Öyle dediler. Bak mangal yiyeceksin ana. Aa. Sen başkası yapıp yiyeceksin yana. Satabam ta Almanya'dan geldi. Bismarck'tan. Gelsen gir senden.
Allah Allah. Hep gelmedi ya. Bostana kaldı be.
Kaldı ya. Boss hemen çetede patla dememiz lazım bizim.
Bitmez ki soğumacı.
Bitme hortum da kırız. Burası bize suladık mı?
Alim de korkumuş şuraya. Akşam yaparım.
Halı yıkıyor anam. Çok rüzgar bası yüzüm gözüm yandı ya.
Bu ne ya?
Karardım karardım karamık gibi oldum.
Artık bu.
Isıcak yakıyordu şimdi güneş şey şey yakma bak rüzgar yaktı beni kapkara yaptı.
Zaten karası getirmez.
Zaten kara kara oldum ta kara oldum. Karamuk oldum karamuk gibi oldum ya. Börtlen gibi oldum kapkara oldum. Çok karardım gözlerim yanıyor cayır cayır. Allah. Takipçilerimizi de gördük. Bir tren geçiyor. Bu şey bunlarla ray taşınıyor arkadaşlar. Ray taşınıyor bunlarla. İşte her şey bir şey var. Ne yaptı Alim? Ot temizliği mi?
Bir aldı ondan sonra Getir hepsini götüreceğim ben korkuyorum.
Niye?
Getir.
Gurdara daha iyi yolu.
Alsa bir getir kalsaydı.
Anama bak ya. Ne yıkayı? Ana takipçim seslense yıkı.
Halı yıkarım halı.
Ee seslen bakayım. Bu mu seslen?
Boş ver kurt yüzü.
Eyvah!
Hayırsız.
Eyvah gene karnem kızgın kızgın. Vah anacığım ne diyorsun bu ha mesaj yolla.
Boş ver. Gelmesin yukarıya.
Eyvah anam kızgın. <laughs>
Oğlum ben çünkü yardım et evde be.
Eyvah anam gene kızgın.
O anne yokası gezmeye gidiyor.
Ha? Ha?
Bu neymiş ya? Evi durutumuz ya alima. Köy kaç günden beri.
Eyvah. Eyvah bu duyuyorsun bak. Alim senden, anam senden kavga ediyor.
Gelmesin gitsin gelmesin yukarıya.
Eyvah annem bu am kuvvetten koklamış.
Vallahi korkudum.
Bu <laughs>
Kapıları kilitledi. Vallahi kilitledi.
Allah anam babamı evden kovaklamış. Eyvah kovaklı değil bana.
Aman işte aman işte ya.
<laughs> Kovaklı. <laughs> Anam babamı evden kovak.
Korkudum. Anahtarı vallahi boynum aldı.
<laughs> Anahtarı nereye sakladı?
Cebimi sakladı.
Ah anam anahtarı saklamış, bu evden kovmuş. Olay var olay. Burada kaçmaz. Ana seslen bu ama.
Yaparım ben.
He?
Ha işte bak.
<laughs>
Bir gidip anahtarı soktum, zar çalır taşıdı. Vallahi oh oh kavga ettim.
Allah. Eyv, eyvah.
Vallahi. Hadi.
Anamla babam kavga etmişler. Evden kovaklamış. Şimdi ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak. Gelmedi yukarıya.
<laughs> Eyvah eyvah. Evet olay var arkadaşlar. Kavga dövüş çataraya bulla. Çataraya cümbür cemaat. Aman yandık yandık yandık. Çatır çatır çataraya. Alim bunları temiz. Alim ne yaptı?
Çevre düzenlemesine devam.
Alim temizliyor arkadaşlar. Taşları atıyor, tabaşları atıyor. Ne atıyor sen bunu?
Kanal.
Kanal atıyor alim. Öyle ola dolmuş böyle buraya ocak yapıyoruz alim.
He?
Ocak yapıyoruz. Koltuğları ne koydu?
Sağ ayırır.
Hepsi buradan mı kaldı salam?
Yan tarafta var.
Ya da diyeceğim hep ona salamdır lan. Alim Bey ee, taşları atıyor, taşları atıyor.
He?
Alim gene bir yere gidiyor. Öyle işte arkadaşlar, ne yapalım? Bizim işler böyle. Köy işleri böyle. Köy gündelik işlerimiz. Ee, köy hayatımız böyle devam etmekte. Ah benim uşaklarım. Özkerim, büyüdüm uşağım. Adamım benim. Şşt. Oğlum.
Ne yapıyor? He, karamel? Benekli. Hu hu. Ne yapıyor kız? Benekli kız. Benekli. Oo, ne haber gırdayı? Ne var ne yok? Ah he? Ah benim patikem. Aa, bayram. Bayramı kana çıkmış. Koca kulaklı bayram. Bebeğim. Bebeğim. Ah benim. Dünya tatlısı. Güzel oğlum. Ercebi kardeşi. Ne var ne yok şah? İyi misin? Güzel uşağım benim. Tatlı uşağım benim. Ah benim uşağım. Güzel uşağım benim. Eşam. Ah canım, dilini kurban seni yavrum benim. Maşallah deve arkadaşlar, maşallah deve. Canım yavrum benim. He? Bir tanem, bir tanem, bir tanem. Tatlı. Tatlı. Kocaman oğlan, kocaman. Kocaman oğlan bu. Anne. Yesinler seni, yesinler. Yesinler seni. Cici oğlum benim, cici. Cici oğlum. Güzel oğlum benim. He? Şam. Mini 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 bir kuş konmuştur. Pencereme konmuştur. Anas, ana, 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 ana şey, şabak anne karnı çıktı. Bak dilini alıyor. Hakikaten karnı çıkmış bunu. He, karnı mı çıktı lan? Öpücükler senin olsun. Teyzelerin, amcaların sana dua ediyorlar böyle yavrum benim. Ah canım yavrum. Bir tanem. Bunlar da burada la. Bunlar da burada büyümeye çalışıyor la. E oğlum. Hadi bakalım. Sağlık olsun. Alim temizliyor şu an. Anam nereye dedi la? Nereye temizledi dedi seni?
Ha?
Annem nereye temizledi dedi seni?
Taşları temizledim ya.
Ha bunları. Hmm. Evet. Temizledim oldu ya anam. Temizleyeceğiz siz canım. Böyle arkadaşlar.
Şöyle. Benim bir tane videom var arkadaşlar. Ramazan ayından kalmış. Sizlere onu yükleyeceğim ama e, lütfen yanlış anlamayın. E, o videom <laughs> sizlerle paylaşmak istedim. Emeğim var çünkü. E, o videomu paylaşsam kusura bakmayın. Oldu mu arkadaşlar? Onu da paylaşacağım sizlere. Abi tokozları kaldırın lazım olurlar bize. Alim diyor ki abi kanalı ağzı kapatması buradan su gidiyor ya. Buradan su gidiyor ya.
Kapanacak suyunu şöyle.
Nereye verecek? Öyle vermiyoruz Ali. Tarlanın içinden gidiyor. Buradan gidiyoruz. Yayılır orası, yayılır. Yayılır orası, yayılır, yayılır. Oraya yayala.
Kenardan mı?
Tarlanın ortadan oluyor mu olmuyor?
Tarlanın orta yeri mi şu demirleri yol diye?
Tam bu giden gidiyor işte, tam istiyor. Yayın orayı yay. Bir şey olmaz. Sen de kanalın ağzını kapatıyorsun. Öyle olma. İneğimiz burada otluyor. Kız, kara kız ne yapıyor? Öyle işte. Bakınız burada da çiçeklerimiz, güllerimiz var. Şu gül, yedi veren gül, sarılı pempeli, açı iki çeşit. E, şunları Nazif abinin oradan geldi. Nazif abinin. Şu da şey, şey, laci, şey, bordo bordo gül şu. Tuttular anne. Bak buraya diktim çalı gibi olanları tutuyorlar herhalde. İnşallah tutarlar da açıyorlar. Şurada çamım var. Büyürler böyle çamlar büyürler de. Siz söyleyin. Hmm. Geç. Geç büyüyecek mi ne? Bakın burada da çam var. Öyle bunları da dökeceğiz arkadaşlar. Bunları dökeceğiz. Öyle işte. Bunları süreceğiz. Öyle gidecek. Annemi babam evden kovmuş. Vah başıma, vah başıma. <laughs> Eyvah.
Biraz tartışmışlar. Ben yoktum tabii ki. İşte aa, şey yapıyorum. Olur böyle şeyler. Durgadun ablamı gördüm, takipçilerimi gördüm. Çok mutlu oldum. Buradan tüm YouTube aileme sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımız gelecek. Devamı var. İzlemede kalıyor arkadaşlar.